Kazaskerimiz Muhyiddin Efendi sana isnat edilen suçları tek tek saydı. Hünkârımızın itimadını suistimal ederek böylesine önemli bir seferde kışın ortasında düşman memleketinde kalmamıza ve İslam ordusunun tehlikeye düşmesine sebebiyet verdin. İlaveten makamını da suistimal ederek hazine-i hümayunu arttıracağına rüşvetle kendi mal varlığını arttırdın. Evet. Bakalım kendini nasıl müdafaa edeceksin.
Paşa Hazretleri, sizin de iyi bildiğiniz gibi bugüne dek ne yaptıysam Devlet-i Ali Osman'ın bekası ve kudretli padişahımızın her daim muzaffer olması içindir. Sefer esnasında aldığım kararlarda zerre kadar hatam yoktur. Hele ki adım rüşvetle zinhar yan yana gelemez. Beni itham ettiğiniz bütün bu hususlar külliyen iftiradır. Sizin iftiranızdır. Hakikat budur.
Demek öyle. Ulama Paşa'yla Şam Varidat Katibi Ali Efendi'yi çağırın. Bir de onları dinleyelim. Bakalım hakikati sen mi dersin yoksa ben mi derim?
Ulama Paşa'yla Şam Varidat Katibi Ali Efendi.
Ulama Paşa, İskender Çelebi hakkında yapılan ithamlar malum. Sen de ne biliyorsan anlat ki adalet yerini bulsun.
İskender Çelebi bu yüce devletin yetiştirdiği mühim şahsiyetlerden biridir. Yaptığı hizmetlerle her türlü övgüyü ve takdiri hak eder. Benim de kendisine hürmetim çoktur. Fakat bu seferimizde şahit olduğum bazı hadiseler beni hayal kırıklığına uğrattı. Bunlardan da en mühimi Kızılcadağ bozgunudur.
Bize Kızılcadağ'da ne olduğunu anlatın.
Malumunuz üzere ağır kayıplar verdik. Ordumuz bozguna uğradı. Bunun da sebebi bizi yolumuzdan eden İskender Çelebi'dir. Zira kendileri İbrahim Paşa'mızın ağzından yazılmış sahte bir buyruldu yolladılar.
Bu alenen iftiradır. Ben kimsenin ağzından mektup yazmadım.
Buyuruldu elimizde. İbrahim Paşa'nın pençesiyle karşılaştırıldı ve sahte olduğu tespit edildi.
Ne malum bu hileyi benim yaptığım? Elinizde delil yok.
Vaka ihtiyacınız da yok. Bu davanın sonucu belli. Siz kararınızı çoktan vermişsiniz.
Laflarına dikkat et İskender Çelebi. Yaptığın bu saygısızlık bile ceza almana kafi. Bahsedilen ithamlar hakkında bir kanaat oluşturmakla birlikte kesin bir delil olmadığı için göz ardı edilecektir.
Muhterem kazaskerlerimiz Muhittin Çelebi ve Kadir Çelebi. Sanıyorum artık bir karara vardınız.
Elbette paşam.
Hünkârım, İskender Çelebi'nin yargılanması tamamlandı.
Kazasker Muhyiddin Efendi, bu divan hakkındaki görüşün nedir? Malumat ver.
Hünkârım, ordunun Tebriz'den Bağdat'a intikali esnasında uğradığı ağır can ve mal kayıplarından İskender Çelebi'nin şahsen mesul olduğu ve rüşvetle malını arttırdığı, Şam vilayetinin varidat katibi Nakkaş Ali Efendi'nin de şehadetiyle kat'i suretle tespit edilmiştir. İş bu ithamlardan mütevellit, başdefterdar İskender Çelebi'nin asılarak idam edilmesi ve bütün malı mülkünün hazine-i amireye devrolunması vaciptir. Baki emrü ferman, saadetli padişahımızındır.
Yazık. Yazık. Senin gibi kıymetli bir devlet adamı bu hale mi düşecekti? Benden kurtulmak için yapmadığını bırakmadın. Fakat netice? Hiç. Ne geçti eline? Hiç. Hünkârımız hakkındaki kararı fermanı şerifle tasdik ettiler. Sen devlete ihanetten idam edileceksin. Bense bu yüce devleti yönetmeye devam edeceğim.
O dünya olmazsa öbür dünya paşa. Orada yapışırım yakana. Zaten yakında sen de geleceksin yanıma.
Elbette hepimiz bir gün öleceğiz Çelebi. Fakat ben şerefli bir asker misali savaş meydanında can vereceğim.
Bu kadar emin olma paşa. Sultan Süleyman dahi nerede nasıl öleceğini bilemez.
Başdefterdar İskender Çelebi'nin hakkındaki ithamlara istinaden Divan-ı Harp'te görülen davasında Orduyu Hümayun'un Tebriz'den Bağdat'a intikali esnasında uğradığı can ve mal kayıplarından mesul olduğu kati suretle ispat edilmiş olup ibret-i alem için siyaseten asılmasına ferman verilmiştir.